Arkadaşlar Yiğit sizlerle bugün ne yapıyoruz?
Koltuklara en son çıkan kazanır.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Adım Yiğit Kemal 67. O zaman videomuza geçelim.
Bu yanlışlıkla ağzıma aldım ısırayım diye. Aldım ısırayım diye çocuğu. Kemal'i ezip geçeceğime inanıyorum. Zaten 6 kez kazandım ama bilmiyorum bugün de kazanabileceğimi veya kaybedeceğimi. Yani ama büyük ihtimalle kazanacağım. 5 kez kazandım zaten arkadaşlar. Bunu siz bazılarınız gördü. Videoları izleyenler zaten. İfadem bu kadardı.
Zaten hep böyle düşünüyorum. Umudum yüksek. Evet, çoğu videoları kaybetmiş olabilirim ama bu videoyu kazanacağım. Yiğit Bey, ne yapıyorsun?
Uzanıyorum.
Ben de bari biraz telefona bakayım. Benimle izlemek ister misin? Geleceğim mi? Hı? Yiğit. Geliyor musun? Evet arkadaşlar, ben de bari biraz telefona bakayım. O zamana kadar dayanıyoruz. O zaman biraz biz dayanalım ve biraz zaman geçsin ve şey yapalım. A few minutes later. Bir zamanlar geçti. Şimdi size ben Instagram hesabımı göstereyim. Şöyle Yiğit Kemal 67 diye. Adım da hesabı böyle. Yiğit Kemal 67. Ay bakayım. Yiğit Kemal 67. Ha, istekleri açık. Eselişko. Ondan sonra her Yiğit ben filan. Film. Gün batımı. Ve hayatında ne olmak istiyorsun? Arkadaşlar bakın, ben sizin için her bir sürü hesaplar açıyorum ve kanalımı büyütmek istiyorum. Lütfen size takip etmeyi unutmayın. Ben de kendi YouTube hesabıma bakalım. Bakalım mı? Hesabımı açıyoruz. Hesabıma girdim. Mesela diyor ki doğa yürüyüşü yaptık. Daireden son çıkan. Kamera flash şarkı. Koltuktan son çıkan. Cezalını oynadık. Bir anımızı anlattık. Köy vlog. Zarlı cips oyunu. Doktor Aspirin oynadık. Çok istenen saklambaç videosu. Merve Can'ın maceraları. Trampolinden son çıkan kazanır. O da vlog. Bir gün vlog. Koltuk kavgası. Yasaklanması gereken park aletleri. Park vlog. Koltuk kavgası. Division of the Music. Şıkıdım yeni parodi şarkısı. Deli Arkadaşlar grubu. Bisiklet vlog. Sitede bir gün kesinlikle izleyin. Denizsiz, derisiz bir gün sitedeki gizli yerler. Squid Game oynadık. Bobby Thanos. Bu, Yiğit'le beraber Tekirdağ vlog. Siren kaç, tren kafadan kaçtım. Neşe dolu her şey mükemmel şarkısı. Havuz vlog. Koltuk arasından son çıkan kazanır. <laughs> Dur. Havuz vlog açalım.
Havuz vlog nasıl bir şey ki?
Havuzda yüzüyoruz işte.
Evet, tamam.
Bekle.
No.
Geri gelir. Bir Ice SL.
Ben şu...
Ha bak buradayım ben.
Burası şey...
Böyle.
Buraya Kemal abi buraya çıkarsak sayılmaz. Ay. Kemal abi buraya çıkarsak koridor dışı mı olur?
Yok.
De burası.
Yok yok.
Ha tamam. Çıkıyorum ben o zaman. Allah. Bir dakika, bir dakika benim açıldı. Tamam. Kartım gitti.
Yiğit kalsın onlar işte öyle. Fundraiser 29 Ekim Part 1. Geri gelir. Bir sürü şarkılarımız var. Brawl Stars oynadık. Havalimanına gittik. Park aletlerini puanladık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün parkta
Ne oldu?
Kulağımda yara var mı?
Bunu çok seviyorum.
Herhalde.
O yüzden 10 üzerinden 8. Ben de 7.
Neden bir sürçüm sana?
Çok seviyorum. Hadi o zaman şimdiki de şu yeşil aletimiz.
Hayır.
Bunu da ben yapacağım. Yeşili niye daha çok seviyorum? Ha, bunu dedim. Bunu dedim.
Eskiden yeşil ha. Yok zaten yeşildi. Telefondan telefonu gösteriyoruz. Yok artık.
Kameradan telefonu.
Ha tamam. Kameradan video. Videoda video gösteriyoruz.
Mesela
Aşağı indir şöyle.
bu kadar. Mesela yapma Deniz.
Şöyle Beren bak şöyle düz. Şöyle çevir, ters çevir.
Mesela yasaklanması gereken park aletleri Yiğit'le çektik.
Gelişti. Ya bunun bir... Deniz olmadan bir sürü video çektik aslında.
Neden yapmışlar anlayamadım.
Deniz yani kameraları neredeyse hiç çıkmadı.
Şey vardı bir tane silah kafadan kaçış. Ben burada. Bu şakaydı. Gerçekten değildi.
Aa, o ceketi hatırladım bu arada.
Ne oldu o ceketine?
Aynı anda yani
Bir şey olmamıştı herhalde.
karton getirdim.
Ezan okunuyordu.
Tuvalet kazıp
Selam okunuyor lan.
buralarda bir yerden kazıp yerle
Mesela diyor ki short videolarına bakalım. Sesi, kulaklığın nerede senin?
bir şey koktu.
Yiğit, mikrofonun nerede?
Kulaklığım
Sen mi çıkarttın?
yok, kendisi çıktı.
Gel.
Hayır. Takmayacağım, duyabiliyorum zaten.
Şöyle konuş.
Çok
Dur.
Ay Deniz şunu yerde Deniz.
Yağmur koktu bu.
Limonata gibi
Arkadaşlar.
Masa koltuğun dışı sayılır.
Hayır, ben bilerek koydum. Deniz koymuyordu. Hadi gel. Yürüyüş vlog çekelim mi?
Ama koltuğun dışına değdi.
Ya, yürüyüş vlogunu çekelim mi? Yürüyüş.
Ama koltuğun dışına değdi.
Çıkmadım. Yeri değerse. Şeyde.
Koltuğun dışından ne farkı var? Allah Allah.
Bilmiyorum. Yiğit, yürüyüş vlogu çekelim mi? Ay izleyelim mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü şöyle bir şey var. Bugün arkadaşlar Kemal abim benim istediğimi yapmıyor, kendi istediğini yaptırmaya çalışıyor.
Ya Yiğit, onu oynamak istemiyorum belki. Ben sevmiyorum onu.
Ne alaka?
Evet, sevmek zorunda değilim.
Tabii bir keresinde oynuyordum.
Ne zaman?
Oynuyordum parkta arkadaşlarımla.
YouTube videom parkta ne zaman oynadım Yiğit?
Oynamıştım, gördüm ben.
<laughs> Aynen Yiğit.
Ya neden ağzını sokuyorsun aslında?
Yanlışlıkla oldu.
bir şey koktu.
Yağmur kokusu bu.
Limonata gibi bir şey koktu.
Limonata içtim.
Altın kokuyor olabilir.
Doğru.
Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Sence şapkalar yağmurlu havalarda takılır mı?
Yok, çok yaz havası olduğu için takılmaz.
Ben internette duydum arkadaşlar
Böyle şapkayı kışın ıslanır ya.
Evet. Evet.
Okuma ıslatır, okuma inanılmaz ıslatır.
Cennet hurması değil mi bu?
O kumaş.
Bir sesi mi?
Gel. Gel şemsiyenin altına gel.
Tamam gel hadi Yiğit, yürüyüş yapıyoruz.
Ben şu an pes edecek gibi oldum bu arada.
Hadi. Bizim de gelmesini bekliyorum şemsiye olması yüzünden.
Ama
Kuyruğu
1 hour later.
çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kazanacağımı zaten biliyorum.
ne diyorsun acaba? Ben daha az önce dedim, duydunuz mu? Kazanacağım zaten. Beni tutanlar yorumlara Yiğit zaten 5 kere kazandı. Bir kere daha kazanabilir, sana güveniyoruz yazsın. İfadem bu kadardı.
Yiğit boşuna seviniyor.
Ne?
Zaten ben her zaman kazanacağım. Boşuna sevinme Yiğitcik. Yiğit, ne yapıyoruz? Çıkmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Ya ben yeneceğim Yiğit Hanım. Ay Yiğit Bey.
Gerekirse 5 gün bile orada dururum.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten.
Belki ben kaybedebilirim ama o da var. Çok şeye girmeyeyim.
O çok yüksek, çok yüksek evet.
He, sen ben kaybedeceğimi mi düşünüyorsun?
Evet.
Ben kazanacağım Yiğit, boşuna sevinme.
Gerçi böyle düşünmeyeyim, sonra kaybederim. Öyle düşünmeyeceğim.
Evet, öyle düşünme, kaybedeceksin çünkü.
Öyle düşünürsem kaybederim. Yani.
Yani mutlu düşün. Yani ben kazanırım de. Veya ben kazanmayacağım de. Kaybet çünkü. <laughs> Ay pardon. Yanlışlıkla oldu.
Acaba beraberlik kalırsak
Beraberlik kalmaz ki.
nasıl?
İkimizden birisi inecek illa.
Yani belki tesadüfen ikimiz de aynı anda pes ederiz.
Ya. Yiğit. Yani çok seviniyorsun. Yani boşuna.
Şimdi yani bugünün kazananı ben olmak istiyorum.
Kim ya telefonda?
Masaya koyuyorum.
Hacı'ya şeye götür.
Ama
Ben uzatmıyorum. Uzatmak yasak. Az önce ben şunu koyduğum için. Ona dolayı Deniz koymadı. Şimdi Deniz kapatır mapatır diye. Bak ben de böyle oturuyorum. Böyle benim gibi otur. Bak
ben şöyle oturacağım.
oturdum. Ama ben oturmayacağım. Şimdi buradan düşersen ne olacak?
Kaybedeceğim.
İnşallah kaybedersin.
Öyle düşünme, sonra sen kaybedersin.
Kazanacağım.
Boş boş düşünme.
Düşünürüm. Evet arkadaşlar.
Ben zihnimi tamamen boşaltacağım bu arada.
Şu an boş boş yapıyor. O zaman
Ben aklımı tamamen boşaltacağım.
hemen öbür tarafa geçelim.
Hatta meditasyon, ben meditasyon.
Çıkmak istiyorsun? Yiğit. Çıkmak istiyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar bakın benim abone sayılarım azalıyor. Neden?
Çünkü son zamanlarda çok az video çekiyoruz ben olmadığım yüzünden, değil mi?
Yo, ben çok çekiyorum.
Çünkü
Abonelerim azalıyor. Bazen artıyor, bazen azalıyor. Çoğalmıyor.
gerçekten ya. Acaba neden böyle oluyor?
Bilmem. Evet.
Ama haksızlık ediyorsunuz arkadaşlar bize. Bir takipten çıkıp bir giremezsiniz.
Gerçekten doğru söylüyor arkadaşlar. Abonelerim çoğalsın.
Kemal abi. Aboneden çıkanlara ve tekrar girmeye çalışanlara şey yap. Videoları böyle öyle yapanlara kilitle, böyle izleyemesinler.
Olmuyor ki. Evet. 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 Arkadaşlar çok sıkıldım. Çıkmak istiyorum.
Yiğit, çıkmak istiyor musun?
Hayır.
Aa, saçma mısın? Yatıyorum şu an. Ay, uykum geldi. Uyusam bir şey kızar mısın?
Hayır.
Tamam, ben uyuyorum. Böyle uyuyoruz.
Ben uyuyamıyorum.
Ya işte bak, ben şimdi uyurken uyurken yere düşersen çok kötü olur Yiğit.
Koya koya popo Oh, Allah'tan buraya gelmişim ha.
Ya!
Çok şanslıyım.
O zaman biz
Görüşürüz.
Çıktım. Çıktım.
Yaşasın.
Çıktım. Arkadaşlar, videonun kazananı Yiğit.